Şimdi pist şurada olacak. Üstünde de önceden konuştuğumuz ışıktan çadır. E, D J de barın orada. Barı buzdan yapacağız. Acayip havalı oluyor.
Erimez mi?
Yok yok, hiç sorun olmuyor. Biz daha önceden çok yaptık. Kendinden ışıklandırmalı. Ben size bir, birkaç görsel göstereyim, daha iyi anlayacaksınız zaten.
Selamünaleyküm.
Nilay, ne yapıyorsun sen burada?
Geçerken uğrayayım dedim.
Ama bak müşterilerim var. İstersen sen sonra uğra.
Düğün hazırlığı, öyle mi?
Evet.
Hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Amin.
Teşekkürler.
Yalnız organizasyon için çok yanlış bir yer seçmişsiniz.
Nasıl yani?
Nilay, hadi.
Daha dur Alevciğim. Henüz civcivli kısma gelmedim.
Ne oluyor ya?
Bu kadın kaynıma da düğün organizasyonu yapmıştı. Tabii hazırlık aşamasında ne kadar zengin olduğumuzu anladı. Kayınpederime kancayı taktı. Ne yaptı etti? Sonunda kayınvalidemle ayırdı. Şu an kayınpederimle birlikte.
Aa.
Nilay, defol git buradan.
Bakın yalan diyemiyor, gördünüz mü? Babası yaşında adamı karısından ayırdı. Aman aman bu kadına çok dikkat edin. Bildiğiniz eve düşen yıldırım. Bu sefer damada takar Allah muhafaza.
Hemen kalk.
Bir saniye, bu kız akıl hastası. Gerçekten anlattığı gibi değil. Bir saniye, bir dinlerseniz beni açık. Pardon, bir saniye. Hayır, gerçekten öyle değil. Bir saniye.
Daha dur. Yeni başlıyoruz Alev Hanım.
Nilay.
Ne var?
Hasta mısın kızım sen? Bak sen artık çok fazla oluyorsun. Benim tepemin tasını attırma.
Tepenin tasını attırırsam ne olur? Mustafa'yı mı elimden alırsın?
Bana bak.
Asıl sen bana bak. Sana kafayı pis taktım. Daha bu başlangıç haberin olsun.
Bana bak, senin havan kime ya?
Çek patilerini üstünden. Yoksa kırarım.
Ruh hastası ya.
Senin ocağına incir ağacı dikmezsem bana da Nilay demesinler.
Gel.
Ne oluyor Nilay?
Mustafa anladım yorgunsun da şu an uyuklamanın hiç sırası değil. Sana bir şey göstereceğim.
Ne bunlar?
Mustafa'm senin karın hiç boş durmuyor. Hem yılın annesiyim hem de intikam meleğim.
Ne diyorsun Nilay?
Dün o Alev denen ofisine gittim. O sırada orada olan müşterilere Alev'in nasıl biri olduğunu anlatıp onları kaçırdım. Alev onların peşinden gidince de randevuların fotoğraflarını çektim.
Ne yapacağız bununla Nilay?
Arayıp sessiz yaparız diyorum Mustafa. Hala ne yapacağız diyorsun. Alev'i işinden edeceğim anlasana.
Ne gerek var Nilay böyle şeylere? Günah zaten.
Babamın koyuna girmek günah değil öyle mi?
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Ben annemi kimseye ezdirmem.
Tamam Nilay, sen ne yapıyorsan yap. Yeter ki beni karıştırma. Ben şimdi oğluma bakmaya gidiyorum.
Tamam bak bak. Benim zaten işim var. Alo merhabalar. Aynur Hanım'la mı görüşüyorum? Sanırım kızınızın kınası için Alev organizasyonuna anlaşmışsınız. Ama Alev denen kadın yuva yıkan kötü bir kadın. Bizim düğünümüzde kayınpederimi ayarttı. Ailecek süründük, perişan olduk. Sakın onunla çalışmayın. Kayınpederim kalpten götürdü. Yeni avlar peşinde. Yeğen koca enişte hiç dinlemez hepsini kapar vallahi. Bir dost.
Yarını iptal ediyorsunuz. Peki hangi güne alalım onun yerine? Ha öyle mi? Tamam peki size de iyi günler. Ne oluyor ya? Bu kaçıncı iptal bugün?
Bu da mı?
Bu da.
Alev. Nilay olmasın sakın. Dün geldi olay çıkarttı dedin.
Yani aklıma gelmiyor değil de... O salak bunları nasıl yapsın?
Yani bilmiyorum. Pembe?
Aman. O da evde oturup bana beddua etmekten başka bir şey yapmıyor. Yapamaz da zaten gurursuz.
Allah onu bunu bilmiyorum ama böyle giderse elimizde hiç iş kalmayacak.
Çok canım sıkıldı ya. Sen bir ön ödeme aldıklarımıza da baksana oradan.
Bakıyorum.